Ay, Aleyna sözlüğe kalktı. Tam da ders bitiyordu ya.
Ay çok heyecanlıyım. Ay ay.
<chuckles> Hazır mısın Aleyna?
Öğretmenim.
Şimdi seni matematik sözlüsü yapacağım.
Hazırım öğretmenim. Tamam öğretmenim hazırım.
Şimdi ilk sorumuz yedi çarpı beş.
Ay. Evet. Ay, Ece neydi?
otuz beş, otuz beş, otuz beş, otuz beş.
otuz beş. otuz beş öğretmenim.
Aa, zil çaldı, zil çaldı.
O!
Öğretmenim dışarı çıkabilir miyiz? Zil çaldı.
A!
Öğretmenim çıkabilir miyiz? Oh kurtuldum
Tamam
Çıkabilir miyiz?
sözlüden.
hadi. Tamam hadi çıkabilirsiniz çocuklar.
Çıkabilir miyiz?
Hay, yemek vakti ya.
Oh be hadi Ece gel yemekhaneye gidelim.
Hadi gelin yemekhaneye gidelim.
Oh. Oh be kızlar koşun yemekhaneye. İlk önce ben gideceğim.
Koşun kızlar, koşun koşun.
İlk önce ben gideceğim. Aa, bugün yemekte ne var acaba ya?
Gel bakalım.
Öf gene mi ya? Sağlıklı şeyler yemek istiyorum.
Ya bir şey diyeceğim.
Muz alacağım ben.
Ee, annem bugün bana harçlık vermedi. O yüzden annem bana kendim, e, kendisi yaptı.
Evet kızlar çok pizza yemeyin ya şişmanlarsınız. Aa, bak sandviç koymuş annesi. Ay ben de Ece bana da sandviçinden versene ya.
Evet evet zaten e, iki tane koydu, bir tanesini sana getirdim. Al.
Ay teşekkür ederim. Oh be vallahi güzel oldu bu.
Ya arkadaşlar ben bir şey düşündüm.
Ece hoş. Evet.
Şimdi biz çoğu zamandır bir e, beraber eve gitmiyoruz. Pijama partisi yapmıyoruz. Bugün yapmaya ne dersiniz? Eğer müsa- müsaitseniz tabii.
Ay Ece ben müsaitim ya ne zamandır yapmıyordum. Kızlar siz de müsait misiniz? Oo.
Müsait misiniz kızlar? Süper olur.
Süper olur.
Olur.
Vay.
Evet, bence de çok güzel olur. Yani akşam beraber toplanırız, pijamalarımızı giyeriz, yastık savaşı yaparız. Uhu, çok güzel olur.
Mükemmel olur. Gerçekten de harika bir fikir Ece ya.
Mükku fikir.
Saat kaçta gelelim Ece?
Evet ya.
Sekiz değil mi?
Saat, evet saat böyle sekizde gelin.
Ana çekirdek çıtlatırız diyorlar. Vallahi ya arkadaşlar o zaman çekirdeğinizi mekirdeğinizi yastığınızı alın gelin tamam mı?
Evet. Yastığınızı alın, pijamalarınızı giyin sonra. Göz bantlarınızı unutmayın.
Tamam Ece hiç merak etme sen hepsini alırız. Oh be karnım doydu.
Hadi gelin o zaman. Of benim de doydu. Ben bir su suyumu da içeyim. Tamam.
Ece bu öğleden sonra ders yok zaten ya öğretmen boş demişti ya evimize gidebiliriz.
Evet, bu öğleden sonra ders yok. Artık evimize gidebiliriz. Arkadaşlar siz de sakın unutmayın, bakın saat akşam sekizde pijama partimiz var.
Tamam Ece hiç merak etme sekizde sizdeyiz.
Hadi görüşürüz o zaman arkadaşlar.
Görüşürüz Ece hoş. Bisikletim nerede benim ya? Şuraya bağlamıştım. Gideyim alayım şuradan bisikletimi.
Görüşürüz Aleyna, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz Ece.
Saat sekiz oldu ya, kızlar nerede kaldı acaba? Bir arayayım da sorayım. Dananet dananet.
Alo.
Alo Aleyna, nerede kaldınız? Saat sekiz oldu ya.
Ece ben bütün kızları topla, topladım. Ben de toplandık. Şimdi yoldayız. Bir dakikaya sizin evdeyiz tamam mı?
Tamam bak, bir dakika olmadı iki dakika. iki dakika olmadı dört dakika. En yakın beş dakikaya gelin.
Hadi say say. Ondan geriye say. Ondan geriye say.
Tamam.
Geldik.
on.
Hello.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk Ece. Telefonu kapatabilirsin.
Partime hoş geldiniz. Ay evet.
Wow Ece.
Hoş geldiniz.
Ne güzel süslemişsin evi Ece.
Teşekkür ederim. Aa kızlar.
Ece şuraya bir çıksana ya. Şuraya bir çık, bir üstünü başını bir göster bakayım.
Çıktım.
Ne giymişsin? Herkes kendini bir göstersin. Allah. Bir dakika Ece.
Ben yanıma Selen ve e, Nevra'yı da çağırıyorum. Çünkü biz...
Ana pişti olmuşsunuz.
Evet biz pişti olduk, aynı olduk.
<laughs> Kızlar valizleri şuraya bırakın. He, kirletmeyin koltuğu.
Valiz getirmişsiniz ya.
Ya Ece sen demedin mi işte pijamalarınızı alın, yastıklarınızı alın. Aldık her şeyimizi valizin içine koyduk.
Evet bakın ben de yastığımı aldım.
<laughs>
Tesadüfen hepimizinki pişti olmuş.
Evet ya, ama bak ben hemen kendi değişik bir şeylerimi giydim. Hiçbirinizde pişti değilim galiba. Bakayım. Oo evet pişti değilim.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Biz nasıl üçümüz pişti olabildik?
Efendim Ece.
Nasıl üçümüz aynı şeyi alabildik ya?
Aa, demek ki şuradaki Brookhaven'daki mağazada satılıyordu. Oradan almışsınız şans eseri.
Evet. Çok güzel değil mi ama ya?
Harika, çok yakışmış. Güle güle giyin.
Göz bantlarımızın hepimizin göz bandı aynı ya.
E, Ece ne yapıyoruz partide? <laughs> Evet sen dedin ya böyle şeye tavşana benzeyen takın diye ondan taktık.
Şimdi kızlar, ben bir program yaptım.
Evet.
Bilgisayara bakacağız. Film izleyeceğiz.
Allah Allah.
Aa, kapı çaldı kızlar, ben bir bakıp geliyorum.
Ama gelmeyen kalmadı ki. Kim o?
Kızlar bir şey yok ya, yanlış geldi galiba birisi.
Ay Allah Allah. Üf, kim yaptı acaba?
Kapıyı da kilitleyelim.
Heh. Ece tamam, başka ne yapacağız peki?
Efendim.
Sayıyordun tam programı.
Film izleyeceğiz. Sonra patlamış mısır falan yiyeceğiz. Ne yiyeceğimizi sonra bir şeyler yeriz. Ne yiyeceğimizi bilmiyorum. Sonra şeker falan yeriz.
Tamam.
Yatarız, uyuruz. Yani kızlar sabaha kadar buradasınız.
Ay Ece.
Sabaha kadar, sabaha kadar. <laughs>
Çok güzel. Ya benim bir fikrim var. Baksana şey.
Çekirdek çitleriz evet.
E, evet çekirdek çitleyelim. Saklambaç oynayalım diyorlar.
Saklambaç oynarız.
Evet ya yastık yastıklarımızı getirdik. Yastık savaşı yapmayacak mıyız?
Yastık savaşı yaparız. Evet yastık savaşı yaparız.
Ay, yine zil çaldı.
Abi, ya ne oluyor ya, bir dakika.
Allah Allah.
Kim o? Ya bir şey diyeceğim.
Kim o?
E, şimdi herkes hani böyle kargo bırakmak istiyorlar ya, işte kargo bırakmak isteyenler arıyordur kesin.
Biri şaka yapıyor galiba. Allah Allah ya. Neyse hadi başlayalım o zaman Ece partimize.
Hadi başlayalım.
Yuhu.
Önce arkadaşlar güzel bir film açalım ya. Aa bakın bu film çok güzel.
Tamam Ece.
Havuzda yüzen kızlar. Bakın bunu izleyelim.
Tamam izleyelim. Ya Ece bir şey diyeceğim. Hazır diyorum. Şey yapmışken şöyle bir yüz maskesi getirdim hepinize. Böyle yüz, cildinizi yumuşacık yapıyor. Ondan yapalım mı filmi seyrederken?
Yapalım yapalım. Hadi gelin sürelim o zaman banyoda.
Tamam bak bak. Hadi gidelim banyoda sürelim.
Kızlar yalnız benim banyom birazcık tıkışık da.
Hop. Olsun ya hiç önemli değil.
Heh, hadi gelin.
Hadi bakalım hep beraber sürelim. Heh.
Şöyle sürelim.
Oo bak hepimize yer var. Oo, şöyle takayım açayım. Hmm.
Ben de açıyorum. Yeşili mi taksam? Kızlar kapı çalıyor. Ben bakıp geliyorum. Bekleyin şu maskeyi yapayım.
<laughs> Ben mavili olanı taktım. Oo yumuşacık yapacak suratımı. Çok güzel oldu ya.
Ben de mavi taktım. Bir dakika takıyorum.
Kapıya ben bakayım mı?
Bak bak ben gözlüğümü çıkarttım şimdi.
Tamam. Ya gene şaka yapıyor herhalde biri.
Tamam ben de...
Gene kapıda kimse yok.
Bekle.
Allah Allah.
Ya üf ben bir bakayım ya. Olmazsa ev sahibini arayacağım.
Allah Allah ya. Ece bu ev kira, siz kiracı mısınız bu evde ya?
Kim o?
Ev sahibini arıyorsun.
Ya valla kafam gitti ya. Neyse kızlar boş verin ya şu kapı. Kapıyı ben kilitlememiş miydim?
He? Ana.
Kanka gelsene bir, benim göz yanılmam mı oldu yoksa orada ışık sönüp açıldı mı ya?
Heh. Ay ne bileyim sanki bana da öyle geldi. Maskem nasıl olmuş bu arada?
Herhalde göz yanılması. Aa, evet benim gözüme birazcık maske girdi ya, o yüzden olmuştur belki.
Olabilir. Bakayım herkes maskesini yaptı mı kızlar? Hadi bakalım oturabiliriz.
Evet, herkes maskesini yapmış. Hadi gelin oturalım.
Oo.
Kızlar ya e, bu film de bitti. Daha güzel bir film açalım mı? Gelin bilgisayardan açalım. Bilgisayarda çok güzel, Netflix'te çok güzel şeyler oluyor.
Aa, hadi seyredelim o zaman. Ya korku filmi olsun ya. Korku filmsiz şey mi olurmuş?
Evet bak, korku filmi.
Akşam olurmuş. Heh. Ben de şuradan seyredeceğim. Tamam sen otur.
Şöyle hemen televizyona yansıtalım. Bakın bu çok güzel bir film. Korku filmi. Bakın.
Aç bakalım.
Burada arabalar falan kovalıyor.
Aha.
Ben size hemen patlamış mısır getiriyorum. Şuraya koymuştum.
Tamam getir Ece. Yardım edeyim mi?
Heh, e, birkaç tane paket daha var. Onları da getir. Buyurun arkadaşlar. Buyurun buyurun buyurun.
Tamam getireyim hemen.
Buyurun. Ya gerçekten bir şey diyeceğim.
Hı.
Bir de fırından çıkarttık ya böyle.
Herkes aldı mı?
Oh, sıpsıcak.
Oh. Herkes aldı mı?
E siz ne yaptınız arkadaşlar?
Almayan kaldı mı?
Siz ne yaptınız?
Ay Ece. Ben ödevlerimi yapmadım biliyor musun? Hafta sonu ya yarın.
Arkadaşlar ya sorun yok. Pazartesi günü ödev... Dışarıda bir şeyler oluyor ya.
Ana. Allah Allah. Şu patlamış mısırı şuraya koyayım. Bunu kim yapıyor ya?
Ay havai fişek patlıyor, yanacağız. Çıkın, girin girin içeri girin, içeri girin.
Ana girelim girelim. Ya Ece bir şey diyeceğim ya.
Efendim.
Ben çok acıktım ya. Bir sipa- pizza falan mı sipariş etsek?
Ya ayıp olmazsa söyleyeyim ama ben de çok acıktım. Ya şurada bir yerde çok kötü bir şey oldu biliyor musunuz?
Kızlar acıktınız mı sizler de?
Ben pizzacının kartını kaybettim.
E ne yapacağız?
E, maalesef arabayla gideceğiz.
Ay tamam kızlar hadi gelin hep beraber arabayla gidelim o zaman.
Hadi gelin hep beraber arabayla gidelim. Ben arabayı sürelim.
Ya çok acıktım ya yoksa. Heh, bindiniz mi hepiniz?
Hadi git. Gidiyoruz.
Ana yavaş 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 yavaş.
Hemen gidelim.
Of Ece.
Bu evin de çıkışı çok zor ya. Bir de bu koca arabayla.
Evet ya Ece. Ama Brookhaven'ın en güzel evinde oturuyorsunuz. Bırak da çıkışı zor olsun. Ne olacak sanki?
<laughs> Evet bakın bakın bizim mahalleye bakın. Ay bir de gece olmuş ya.
Oo.
Ne güzel oturacaktık işte ya.
Annemler bizi dışarıda görürse var ya öldürürler ha.
Ya dışarısı birazcık esiyor bizde böyle pijamalarla.
Çaktırmadan git. Vallahi çıktık. Neyse canım ne olacak sanki pijama partisi sonuçta.
Ay!
He, Allah! O neydi?
Beyefendi! Hii, kaza etti.
Ay kaza yaptık Ece.
İyi misiniz? Ay, arkadaşlar gördünüz mü?
İyiyim iyiyim. Araba yamulmuş biraz.
Az daha arabamıza çarpıyordu.
Evet baksana altta kenarında çarptı azıcık çizik. Bak arabada çizik var Ece.
Evet. İ- İyi misiniz? Herkes iyi mi? Aleyna!
İyiyiz iyiyiz.
Parmağım yok. on tane var sadece.
Ay Ece tüh.
Bir dakika ya. Benim zaten on parmağım yok muydu?
<laughs> Ece ya çok şakacısın.
Neyse hadi gelin biz pizza yiyelim.
Hadi pizzayı. Ece burada mı yiyeceğiz, şeye mi götüreceğiz? Eve
Evet.
Eve götüreceğiz.
götürmeyeceğiz mi pizzayı?
Biz buradayız.
Merhabalar. <laughs> Merhabalar.
Merhaba pizzacı. <laughs> Biz buradayız.
Şey biz e, bir tane pizza alacaktık da bir tane pakette e, pizza alacaktık.
Evet, büyük boy lütfen. Büyük boy.
Ne tür pizza istersiniz? Bu aralar bo bu aralar
Büyük boy.
Büyük boy karışık.
boş bu aralar boş pizza bayağı meşhur da.
Yok biz boş pizza istemiyoruz.
Boş pizza mı? <laughs>
Büyük boy, en büyük boy bir de karışık istiyoruz.
Eh.
Ay Ece adam suratımızdan korkacak ya.
Hımm, tamam. Hızlıca ayarlıyorum.
Maskelerle gelmişiz. <laughs>
Bu arada, eee, neden bu kadar geç geldiniz ya? Bu aralar çok fazla böyle müşteri gelmiyor geç geç.
Ben alayım şunları.
Ya biz pijama partisi yapıyorduk da.
Şey bir pijama partisi yapıyorduk da. Aa,
He, anladım, anladım.
Ece.
bu adam da kim?
Ece.
Şöyle sizlere vereyim
Efendim?
Ana.
pizzanızı.
Bu, bu adam kim ya?
Arkadaşlar siz bırakın şimdi, düşürmeyin. Size zahmet olmasın. Her şeyi ben ısmarlıyorum. Bu bize çarpan adam değil mi?
Ece Ece.
Ya beyefendi az önce arabama çarptınız ya.
Evet.
Arkadaşlar ha, hadi gidelim. Bekleyin. Arkadaşlar hadi gelin.
Ece dur bir şey, bir şeyi unuttuk. Adamın numarasını isteyecektin ya hani.
Ay evet evet beyefendi.
Hı? A, eee, evet, efendim?
Şey ben sizin numaranızı alamamıştım ya. Şimdi e, numaranızı biz bana verseniz olur mu?
Numara mı?
Sipariş attığı için yani biz sipariş edecektik de.
Heh, aldım. Teşekkür ederim.
Anladım. Şey, bu karttan, eee, ulaşabilirsiniz bana.
Tamam.
Tamam teşekkür ederiz. İstediğimiz saatte sipariş verebilir miyiz?
Beyefendi.
Aynen öyle. İstediğiniz zaman sipariş verebilirsiniz.
Tamam.
Hadi gelin gidelim.
Ya bu adam da taktı bize ya. Deli midir nedir?
Aynen.
Allah Allah.
Allah Allah. Hadi gelin gidelim arkadaşlar.
Tamam. Ece.
Efendim. A
Ya cips de alalım mı ya? Market açık mıdır?
tamam. Şey bu zamanlar en iyi açık olan şey market var. Benzin marketi.
Ha, benzincinin. Evet. Ana.
Beyefendi, arabamı çarpıtıyorsunuz.
Ya Allah Allah. <laughs> Çekilir misiniz?
Gider misiniz lütfen?
Allah'ım ya Rabbim ya. Heh, benzinciye geldik. O açıkmış Ece.
Bakın burası açık açık. Heh.
Hadi gelin cips falan alalım. Kızlar pizzaları şey yapın.
Merhabalar.
Heh.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Şey biz ee, cips alacaktık da mavi Doritos var mı?
Cips alacaktık da.
Ay en sevdiğim ya. Bir de kola alın kızlar, kola kola.
Ha, aynen onu diyecektim Ece. Kola alalım bol bol. Şey,
Sosisli de alalım.
evde kola yoksa hı, kola olsun sosis.
Ne, ne kadar?
Evet evet hepsini yeriz.
Biz mavi Doritos, ee, kola bir de sosisli aldık.
Evet onar tane. Kaç lira?
elli üç lira. Buyurun.
Teşekkür ederiz. Oh be hadi gidelim Ece eve.
Teşekkür ederiz. Beyefendi bakın sizden şikayetçiyim.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Çıkın gidin şuradan ya.
Hadi kızlar oturun.
Hadi kızlar atlayın arabaya.
Heh, herkes atladı Ece gidebiliriz. Ya kurtulamadık şundan ya. Allah Allah.
Bak artık yani kafam gitmiyor ya, bir yerlere çarpıyorum. En iyisi kızlar biz evde olalım.
Evet Ece bir an önce eve gidelim. Baksana karanlıkta başımıza neler geliyor.
Evet ya. Ay beyefendi çarpacaksınız, çarpacaksınız ya, size bakacağım diye ben çarptım.
<laughs>
Ay.
<laughs> Ya öttürme gece gece öttürme.
Kızlar bu adama dikkat edin.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ece pizzalar soğuyacak ya.
Allah Allah.
O kadar yavaş gidiyorsun ki.
Evet, hızlı gitmeye çalışıyorum.
Heh. Tamam sen burada dur, gerisini yürürüz.
E, trafik kurallarına uymamız lazım.
Daha çabuk olur.
Trafik kurallarına biliyorsun.
Heh. Ne yapalım ama Ece çok yavaştın yani. Heh. Kızlar pizzaları alın.
Heh, hadi gelin. Artık pizzaları yiyebiliriz. Ay filmi de açık unutmuşum.
Oh be.
İlerlemiş kendi kendine, kapatalım neyse.
Heh, açın kızlar pizzaları.
Açın kızlar, hadi yiyelim.
Şuraya da hadi yiyelim. Ah.
Şöyle hemen alalım pizzayı. Gelin kızlar masaya koyalım.
Koydun mu masaya Ece? Oh.
Koydum koydum. Aa.
Ah. Ay çok güzelmiş. Nüm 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 nüm. Harika ya. Ya bir şey diyeceğim Ece.
Efendim.
İçine mantar koymuş be. Bunların hepsini mantarla almışsınız. Benim mantara alerjim var.
Ya içine peynir koymuşsunuz.
Mantarsız niye almadın?
Ben peynir sevmiyorum.
Ece bir tane sipariş edelim mi ya? Peynirsiz.
Aynen elim. Kim o?
Gene kapı çalıyor. Kim o?
Kim o?
Ay yok.
Allah Allah.
Ece sipariş numarasını almıştın ya. Bir tane mantarsız peynirsiz sipariş etsene.
Evet evet hemen arayayım. otuz beş otuz beş otuz beş otuz beş otuz beş. Bu nasıl numara ya?
<laughs>
Denenet denenet.
Hı?
Merhabalar, pizzacıyla mı görüşüyorum?
Alo. Ta kendisiyle.
Affedersiniz, biz sizden mantarsız istemiştik. Siz bize mantarlı yapmışsınız, içine peynir koymuşsunuz.
Evet, bu doğrudur.
Lütfen bize yeni bir sipariş getirebilir misiniz? Mantarsız ve peynirsiz.
Anladım efendim, hemen getiriyorum.
Oh be.
Heh tamam, teşekkür ederim.
Tamam.
Kızlar Doritoslarımızı yiyelim mi?
Ay o sırada ben. Heh. Ya Ece tamam yiyelim. Şeyleri de içelim de bu sefer karnımız doyacak ya. Bence yastık savaşı yapalım.
Evet, önce yemeği yiyelim.
<laughs> Ne diyorsunuz?
Aa tamam tamam, hadi bir iki üç.
Pizza gelene kadar yastık savaşı.
Ah, ah, alın size, al sana Selen.
Yastık savaşı. Al sana al sana.
Al sana, al sana.
Oh ben de vuruyorum.
Ya.
Orada bir şey mi gördüm? Kızlar bir dakika durun.
Hemen şöyle.
Ece nerede bir şey gördün ya? Ben korkmaya başladım ya.
Arabamın ucunda bir şey var sanki. Neyse azıcık geri çekeyim.
Ya.
Heh, yok bir şey ya.
Hadi gelin kızlar.
Korkutmayın beni ya. Korkutmayın. Oh be.
Üf ya, senin korktuğun kadar ben de korkuyorum. Hadi devam edelim.
Heh, şöyle.
Al sana Aleyna, al sana, al sana,
Yastık savaşı.
Tamamdır,
al
Oley. <laughs>
numarayı da buldum.
sana.
Ya bu pizzalar da nedense hiç kimse sevmiyor ya.
Ha?
Hep yanlış yapıyorum ya. Of ya.
Alın sizi, alın alın alın.
Yastık savaşı, yastık savaşı. Oh
Ay
Tamam.
be.
kızlar saçımı bozacaksınız.
En <laughs>
İki saat uğraştım bunu yapmak
Şuradan da yukarıya
en çok
için.
çıktım.
dayağı kim yedi? En çok dayağı kim yedi?
Heh.
Zıplasın bakayım. En çok dayağı kim yedi?
<laughs> Nevra deme yemiş Nevra.
Allah. <laughs>
<laughs>
Ya.
Ay Allah'ım.
Kızlar ben de ona çok vurdum. <laughs>
Ece ben Heh.
Kaza yaptım. Nor North Estate'e gitmem lazım.
Efendim.
Kolaları dolaba koydun mu ya? Pizza gelecek ya şimdi.
Yok koymadım, hadi gel koyalım beraber. Hemen şöyle kolaları koy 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 koy.
Heh, tamam.
Hop, tamamdır, hemen zili çalayım.
Aha.
Ay, kızlar.
Hı? Ben nereye gittim?
Hop, tamamdır.
Ne oldu Ece?
Kızlar hadi gelin bakın bende ne var. Mikrofon getirdim ben.
Hii, karaoke mi yapacağız?
Ya bu bu her şeyde böyle teknolojik ya.
Evet. Hem de bu gerçek mikrofon. Bir seslenirim bütün Brookhaven yani dinler.
Aha.
Aa, kapı çaldı.
A, evde kimse yok galiba. Neyse ben gideyim bari.
Evet var var beyefendi, buradayız.
Buradayız buradayız pizzacı.
He! Sizi görmedim ben.
Biz alalım lütfen o pizzayı.
Alın bakalım siz yeni pizzanız.
Alın arkadaşlar pizzayı.
Tamam. Mantarsız pizzamız geldi.
Ay çok teşekkür ederiz. Hadi gelin kızlar içeri girelim.
Teşekkür ederiz buraya
Ne
Bu arada
kadar zahmet ettiniz.
kadardı?
Teşekkürler. Heh.
şunu da söyleyeyim, yolda giderken azıcık yarısını yedim.
Aa beyefendi.
Ya.
<chuckles> Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım ya.
Buyurun para.
Tamam tamam.
Bu arada bir şey unuttum.
Buyurun paranız.
Para, para aynen.
Heh.
Heh, para.
Ha, hadi görüşürüz.
Buyurun parasını. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Bay bay. İyi akşamlar.
Görüşürüz. O, araba da güzelmiş, alayım bari.
Oh kızlar hadi gelin yiyelim.
Gömülün kızlar, gömülün pizzaya, gömülün.
Gömün.
Hop.
Oo.
Şöyle gideyim ya.
Oh be. Ay. O sesler de ne oluyor ya?
Ha? Benim
Ece o sesler ne?
Silah sesi geldi. Kızlar kurşun. Kurşun.
Allah Allah.
Benim motorum.
Kızlar kurşun var. Beyefendi iyi misiniz?
Ana! Pizzacıya bir şey olmuş.
A!
Beyefendi iyi misiniz?
A! A!
Bayılmış.
Bayılmış.
Ece, polisi arayalım
Kızlar
Motor,
mı?
polisi aramalıyız.
motor,
Polisi ara Ece.
Durun, dokuz yüz
motor.
Hemen polisi ara.
on bir. Dınanıt dınanıt.
Adam, adamın üstüne basmayın.
Alo.
Açılın kenarı kenarı nefes alsın, açılın.
Polis mi? Acil.
Motor.
Polis polis acil. North Estate'de bir, bir tane insan bayıldı.
Sarı motor.
Silah sesi geliyor lütfen. Lütfen yardım
Ana!
Motorum.
edin. Silah
Ece!
Motor.
sesleri geliyor. Efendim kızlar içeride ne oluyor ya?
Ana!
Işıklar sönüp açılıyor.
Ana Ece!
Motor.
Evet evet evde birisi var galiba.
Kızlar durun. İçeride katil olabilir. Sert bir şey bulun.
Ece!
Gelin evin şu tarafında sakladığım bir tane balta var.
Evet.
Çabuk çabuk.
İşte polis geldi. Polisler siz adama bakın.
Polis geldi.
Geçin geçin biz şey bulalım.
Çabuk adama bakın. Hey sen buraya gel.
Evet Ece burada.
Buraya gel dedim.
Kötü adam.
Sen kimsin de benim evimin içindesin?
Herkes eline sert bir şey alsın.
Ne işin var benim evimin içinde?
Nereye kaçtı? Nereye kaçtı?
Bilmiyorum, banyoya mı kaçtı?
Onu yakalamamız lazım.
Senin ne işin var diyorum benim evimin içinde?
A!
Al sana. Senin ne işin var?
Ece buldun mu? Ben bulamıyorum.
Buldum buldum mutfakta. Al sana. Ne işin var senin?
Ece sana kötü bir şey yapmasın.
Kovalıyorum onu. Gel buraya. Gel.
Şimdi yakalayacağız seni.
Ah!
Kimin nesisin sen ya?
Polisler, polisler.
Kızlar çok hızlı koşuyor. Yardım edin.
Evet <laughs> yakalayamıyoruz. Çok kızlar yardım edin.
Yardım edin.
Allah'ım yakalayamıyoruz.
Ah, al sana.
Ece nereden çıktı bu kötü palyaço?
Kızlar bu benim arabama çarpan değil mi?
Evet evet bu o. Allah Allah.
Al sana.
İşte. Aa, bak polis, polisler yakalayın şunu.
Yardım edin polisler. İmdat.
Polisler yardım edin.
A!
Sıkın sıkın bir şeyle sıkın. Ah.
Aha. Oh be. Yakalandı.
Polisler. Bu benim arabama çarptı.
Polisler bunu kelepçeleyin.
Arabayı arabayı boş verin. Bir tane insanı bayılttı. İyi mi o insan?
Kelepçeleyin bunu. Ece.
Beyefendi ayaklanmışsınız bakıyorum. <laughs>
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Sen kimsin?
Iıı
Ana.
<laughs> Ana pizzacı kendine geldi.
Ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Gitme.
Kimsin sen?
Sen gidemezsin.
Ana kaçtı. Kimsin? Gel buraya. Nereye kaçıyorsun?
Kızlar. Sen kimsin de benim? O arabanın masrafını sen ödeyeceksin, tamam mı?
Ece koş.
Yoksa seni baltayla öldürmem.
Polisler. Heh. Oh polislere vurdu. Oh canıma değsin.
Oo, al sana. Bekleyin, sinirimi çıkartana kadar bekleyin. Oh.
Ece. Aha pizzacı da geldi. Pizzacı bak sana da kötülük yapan palyaço bu.
Sana kötülük yapan palyaço bu.
Oh!
Aa! Pizzacının şeyini çaldı. Kaçıyor.
Pizzacının motorunu çaldı. Kızlar elleri yukarıda kaçıyor.
Elleri yukarıda kaçıyor.
<laughs>
Ya kardeşim direksiyon tutmadan tabii kaza yaparsın.
Ya buraya gel. Allah. <laughs> Ya direksiyonu tutmuyor. Al sana al.
Direksiyon tutmazsan tabii böyle olur. <laughs>
Al.
Polisler bunu yakalayıp nezarethaneye atın polisler.
Al.
Bak bak böyle süreceksin.
Ece.
Aa, ne oluyor?
<laughs> Pizzacıya bak çılgınca sürüyor. Ece.
Allah Allah efendim.
A!
Kızlar var ya, bende hal kalmadı.
Ana! Pizzacı kaza yaptı. Hayır. <laughs>
Al.
Yakalayın. <laughs> Nereye kaçıyor bu?
Ya yeter. Al sana.
Motorumu vermeyin.
Kızlar artık ben ayağa bile kalkamıyorum.
Olamaz.
Olamaz.
Buraya gel. <laughs> Buraya gel.
Pizzacı sen bu motoru niye bıraktın?
Ya düştüm ya.
Aha polise girdi.
He? Oh, layığını buldun işte.
Oo.
Oh olsun sana.
O
Beş yıldız oldu.
Ece.
olsun.
Ece şunun maskesini çıkartın bakalım kimmiş bu?
Bakalım kimmiş? Bekle, çıkartıyorum.
Aha çıkartmıyor da maskesini.
Al.
Yapışmış maskesi ya.
Ah, çıkartıyorum.
Kimsin sen söyle bize.
Aa. Ya saçını çıkarttım yanlışlıkla.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bu tipsiz karınca.
Ana!
Aa. Aa. Aa.
Bu bizim sınıftaki Hüsamettin değil mi?
Ya. Evet.
Hüsamettin.
Hüsamettin.
<laughs> Zaten kızlar belli olmalıydı arabayı sürememesinden.
Ana! Hüsamettin. Ana! Hüsamettin niye böyle bir şey yaptın?
Hüsamettin ne yapıyorsun var ya, sana şu baltayı bir geçiririm.
Ben size gıcık oldum. Ben neden Kızlar Partisi'ne çağırmadınız?
Sen kız mısın?
Çünkü kız değilsin. <laughs>
<laughs>
Allah'ım neyse.
Belki ben de kızım. Belki ben de kızım. Bana niye çağırmadınız?
Yok. Sen erkeksin Hüsamettin.
O zaman kız olduğunu kanıtla.
Allah Allah biz çok korktuk ya senin yüzünden.
Saçların yok. Bizim gibi uzun saçların yok. Varsa da kanıtla bakalım.
Benden bahsetmeyin. Şoka girdim.
Evet pizzacıya neden öyle yaptın?
<laughs>
Ayrıca polis amcalar ona bir şey yapmanıza gerek yok. O bizim sınıf arkadaşımız. Kelepçelerini çözün şaka yapmış sadece.
Şaka yapmış. Ha bu arada.
Hı?
Ana ışığı kim kapattı?
Bir şey diyeceğim.
Sen bir daha bizim kızlar yerimize gelme.
Şehrin elektriği gitti. Daha da korkmaya başladım. Şehrin elektriği gitti.
Sakın bir daha gelme. <laughs>
Şehrin elektriği gitti.
<laughs> Kaçın lan.
Allah Allah.
Ya
Kızlar bu Hüsamettin
Delirttiniz lan beni.
Hüsamettin.
delirmiş.
<laughs> Hüsamettin çıldırdı.
Allah Allah Allah.
Hüsamettin.
Kaçma.
Hüsamettin.
Bütün gece bununla uğraştık. Neredeyse sabah olacak ya.
Üf ya, bir parti yapamadık.
Gel buraya.
Bak Hüsamettin.
Açıkçası gösteririm sana.
Anam.
Bir daha yapacak mısın? He?
Hüsamettin bir daha yapacak mısın böyle?
Daha beni partinize çağırmasanız bir daha yaparım.
<laughs> O zaman kız olduğunu kanıtla.
Allah'ım yarabbim ya, bizi niye bu kadar uğraştırıyor?
Neyi kanıtlayayım?
Ya kız değil ki o.
Kız olduğunu.
Kız olduğunu.
<laughs>
Hüsamettin erkek erkek.
Erkek olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
<laughs>
Hadi gelin o zaman. Ay, arkadaşlar tamam. Of. Aa, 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 pizzacı. Pizzacı nasıl?
Hop.
Pizzacı kızmış. Pizzacı kızmış.
Gel lan buraya. Gel.
Pizzacı. Saçlarımı uzattım pizzacı.
Neyse hadi gelin arkadaşlar yanıma ya. Ben bir Doritos'umu yemedim ya.
Evet ya, bir parti yapamadık sizin yüzünüzden.
Öf ya, hadi gelin yanıma. Aa.
Ece bari dans ederek şey yapalım, dur dans edelim de. Parti gibi olsun.
Evet dans edelim. Hihi.
Heh.
Dans üç. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri aç açmayı unutmayın. Eğer sizler de bu arkadaşlar gibi Arıgiller ekibine katılmak istiyorsanız kanalımda bulunan Arıgiller ekip üyesi butonuna tıklayabilirsiniz. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Bye.
Roy.